Merhaba arkadaşlar. Gene bir integralde alan sorusu. Gayet güzel hazırlanmış bir e, sınav sorusu gene Ö S Y M tarafından. C pozitif bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir c doğrusu ile y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiş. Tamam. Şimdi diyor ki şekildeki mavi bölgenin alanı sarı bölgenin alanından iki birim kare fazladır. O zaman buradaki alanı s dersem buradaki alanın s artı iki olduğunu görüyorsunuz. Sonra bana bir integral fonksiyon vermiş. birden sekize f iki x dx, yirmi sekiz ise c değeri nedir diyor. Şimdi birden dörde kadar verilen bir fonksiyon fakat burası ikiden sekize, dikkat etmeniz gereken şey bunu iki x olarak verdiği için zaten bu iki ve sekizi sağlayacaktır. U'ya iki x derseniz alt sınır olan x yerine bir verdiğinizde iki, üst sınır olan ikiyi verdiğinizde sekiz olduğunu görürsünüz. ikiden sekize kadar hemen du'muzu yazıyorum. iki tane dx olacak. O zaman bu ifade fu, dx'i yalnız bırakırsanız du bölü iki yirmi sekiz ise buradan devam ettiriyorum işlemi. ikiden sekize fu du'nun elli altı olduğunu görürsünüz. Yani ne demek istiyorum ben? İntegral fonksiyonunun altında kalan alan elli altı birim kareymiş. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Hemen oraya gelelim. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız şurada bir dikdörtgenimiz var. Şöyle. Dikdörtgenimizin bu kenarı altı, bu kenarı C ise o zaman burası altı C'lik bir alandır. Fakat S'lik alanı çıkarırsanız altı C eksi S gelir. Ben altı C eksi S ile S artı ikiyi toplarsam, yani şöyle şu hafiften taramak istiyorum. S artı iki artı altı C eksi S bize elli altıyı verir. Dolayısıyla altı tane C'nin buradan elli dört olduğunu görürsem C değerinin dokuz olduğu sonucuna rahatlıkla varabilirim. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür